Hepinize merhaba aynasızlar, nasılsınız? Need for Speed Heat'in yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Need for Speed Heat'te Baba Modifiye serimize, serimize, serimize devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, geldim araba almaya bir önceki bölümdeki Dodge'umla arkadaşlar. Dodge'u izlemeyen arkadaşlar varsa kanalda videosu var, oradan izleyebilirler arkadaşlar. Bir önceki arabamız bu Amerikan Kolkanı Dodge'umuzdu arkadaşlar. Şimdi Dodge'umuzda hemen araba satın alma yerine geldik ama neden giremiyorum? Orada hit level gösterdiği için mi? Oha, lobiye gidip gündüz mü gelmem lazım? Galiba. Peki. Garaja gidebiliyor muyum? Şimdi gündüz çıkacağız. Gece araba satın alamıyor muyuz? Yoksa polis hit leveli olduğu için mi alamadık?
Hey, I, I got my hands full, but make yourself at home.
Evet. Polis hit leveli olduğu için almamış olmaya alamamış olabiliriz arkadaşlar. Bana öyle geldi de açıkçası. Neresiydi orası? Çok uzatmayalım olayı. Hemen şurasıymış ya. Yanı başımız. Evet. Ondan dolayı fast travel çekmeye gerek yok. Yağmur sonrası güzelimsi havayı seyrederek, etrafı manzarayı izleyerek, oyunun manzarası biliyorsunuz şahane. Hemen şu arabamızı alalım bakalım. Sıradaki manyağımız ne olacak? Hoppa! Evet. Tuhaftı. Gece alamıyordum ama şu an gündüz alabiliyorum. Şimdi Dodge'umuz, Moç'umuz, Koç'umuz. Evet, Mazda'mızı yaptık, Merso'muzu yaptık. B M W'de sıra ama B M W'ye gitmeden bence diyorum ki bir Japon modifiye edelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Bir Japon modifiye edelim. Bunu böyle sarısıyla marısıyla bıraksak mı arkadaşlar? Şunu bir tatlılığına bakar mısınız ya? Üf. Çok tatlı be. Üf. Hadi yavrum gidiyoruz. Of of of. Sen ne tatlı şeysin. Açıyorum hemen. Açıyorum hemen, oraya kadar kaçıyorum. Üf. Sese bak be. Ağlıyor. Ne kadar güzel bir kızsın sen yavrum. Vay vay vay.
Evimiz nerede? Ay arkadaymış. Biz o tarafa girmeye çalışıyoruz ama. Ya bir araba bu kadar tatlı mı olur ya? Tamam. Hadi lobimize girelim. Hızlıca bunu ateşleyelim, çıkalım. Yarışa gidelim. Doç'un yapamadığı yarışa gidelim mi arkadaşlar? Sert çocuklar vardı orada hatırlarsanız.
Oh, somebody's been earning bank. Sweet ride.
Performans. Performans. Kapalı. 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 Bunu ver lan. Offroad yok. Yol. Ekip. Tamam. Direkt tak arabaya. Tamamdır. yüz yetmiş iki yaptı. Burada ne var? Bunlar kapalı. Yükseltmiyor. Burada ne var? Düşürüyor. Düşürüyor. Yükseltti. Tamam. Yarış. Tak bakalım. Sonra geç bakalım. Burada ne var? Tamam. Kapalı. Kapalı. Bu, bu arabanın hepsi kapalı ya. Kapalı. Burada ne var? Tamam. Tamam. Acceleration'ı bir tek bu yükseltiyor. Başka? Bak. Oo, araba iniyor, kalkıyor. Bir şeyler oluyor. Yükselten. Başka başka. Yok abisi ya. Biz yine yarışı takalım. sıfır nokta sıfır bir yükseltiyor ama çok az o da. Tamam. Şimdi hemen hızlıca customization'a geçelim. Body kit'le başlayalım. Pardon. Arabanın jantları çok güzel değil mi arkadaşlar? Jantlarına hiç dokunmasak mı acaba ya? Dur sana dışarıdan bakayım şöyle ya. Dur dur dur. Hepimiz görelim hep birlikte seni. Önce bir şu tamponları halledelim de meğer. Madem. Meğer neydi? Madem. Of, bu çok güzelmiş. Evet. Deli duruyor. Deli duruyor. Gel şuraya bakalım oğlum. Senin neyin var? Arabanın rengini değişmeyeceğim arkadaşlar. Şimdiden söylemiş olayım. Rengi böyle kalacak. Evet. Bunu takarım. Gözler. Wow, siyah. Siyah cana. Aa, biz gece çıkacağımıza göre olsun. Gündüz bir çıkacağım arkadaşlar. Gündüz gözüyle bir görmemiz lazım. Arabamızı gündüz gözüyle de bir görmemiz lazım. Peki adamım. Sen çok güzel durdun açıkçası. Oğlum hiç, hiç gerek yok ya.
Hiç gerek yok. Dur. Olsun ya, takalım. Olsun, gerek var. Olmaz mı? Peki bu? Buna gerek var mıydı? Buna gerek var mı yok mu? Var mı yok mu? Yok. Var mı? Yok mu? Yok diyorum. Geçiyorum. Takıyorum. Şimdi. Oo, bu nasıl spoilermış lan? Çok değişik ve güzel. İlginç. Sen ne biçim duruyor lan? Oha, buna bak. Abi şunu mu taksam ya? Şunu mu? Başka? Vay, bu güzelmiş. Açıkçası onlar arabaya biraz tuhaf durdu gibi. Ben şunu takayım ya. Çılgın şeyler var. Takarız. Oo shit. Dur bakayım ya. Öf. üç egzozlu mu oluyor bu manyak? Of, bu da çok güzel kendini şey... Ama bu da bir başka duruyor ya. Oha. Ben şunu bir alayım ya. Daha önce hiç kullanmadım Nissan'da böyle bir manyakça şey de. O yüzden kullanmam lazım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Hadi çık oradan dostum. Egzoz. Yok. Egzoz. Egzoz. Evet. Yok. Daha neler? İkili. Tekli. Hayır, o üçlü dursun ya. Çok iyiymiş üçlü. Tamam, burası tamam oldu ya. Arka tam oldu ya. Arka hiçbir şeye gerek yok. Arka tam oldu. Bitti. Tamam, bitti bitti bitti. Hızlıca çıkıyoruz. Neonlarımızı falan da ayarlayalım arkadaşlar. Camlarımız siyah. Arabayı bir ilk önce şöyle bir şöyle bir basayım abisi. Otur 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 otur. İşte bu. Egzoz. Aslında en son egzosa geliyoruz ama ee, egzosa en son geliyoruz ama evet, buradan başlayalım. Nitro. Gece çıkacağız dışarı. Kırmızı mı olsun, mavi mi olsun? Bu sefer kırmızı olsun, arabamız sarı ya. Ee, bunlar gece çıkacağız. Kırmızı mı olsun? Olsun. Neonlar açık pembe iyi gider diye düşünüyorum. Karanlıkta air süspansiyon takıyorum. Korna, horn korna üç, ee, perfusion, per, perfusion bell neymiş ha? Solo Solo trumpet, e, ta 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 da ta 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 da bu ne? Tadadan takalım, hadi bakalım. Tamam. Hazır mıyız? Hazırız. Egzosu halledelim. Az kalsın unutuyordum.
Evet, arabamız kalktı. Air süspansiyonlu olduğu için. Evet, işte daha manyak. Biraz da ton ekleyelim. Ton ekleyince daha güzel oluyor. Şunu da şuraya çık. Yok, bu burada dursun. Hmm, evet. Şunu bir bakalım şöyle. Şöyle bakalım. Merak ettim. Şurada. Tamam, bir şey değişmedi. Okey. Şimdi ee, evet e, ne yapıyoruz? Abi neler oluyor ya? Dur bakayım. Uf, tamam. Hepsini yap. Tamamdır Rıfat abi, şimdi dur. İç miydi dış mıydı bu? Dış. Dışa da bakalım. Wow. Dışa da bakalım. Bakıyoruz zaten. Abi şu olsun. Tamam. Arabamız hazır. Dışarı çıkmaya ve ateş etmeye. Önce bir buna gündüz gözüyle bir bakalım arkadaşlar. Ee, gündüz gözüyle bakalım. Evet. Gündüz gözüyle bir arabamıza bakalım. Ondan sonra geceye geçiyoruz. Hemen şu rankımızı kasmaya. Evet. Manyak çocuk. Manyak çocuk. Üf. Neonlara bak. Arabadaki sese bak ya. Of. <laughs> Ne kadar güzel be. İşte budur ya. Of. İşte budur ya. Of. <laughs> Çok iyi ya. Uf, ne gidiyoruz ya. Şuna bak. Yandan da bir başka değişik ses çıkıyor.
Of. Arabaya <laughs> nasıl gidiyor be? Manyaklaştı, coştu. Holy shit. Evet, gece geçmenin zamanı gelmişti. Evet, karanlık gece yarışlarını yapıyoruz. Joystick'in üstüne şöyle çöküyorum, basılı tutuyorum arkadaşlar. Haritadan harita açıp seçtikten sonra evet, oyunun gecesi muazzam. Ben oyunun gecesine hastayım. Uf, jantlar bir başka oldu ya. Baksanıza. Çok güzel durmuyor mu? Gecenin karanlığında parlak jantlar baya baya şeker oldu bence ya. Evet. Çok güzel. Harika jantlar. Hey hey, aynasız sakin ol, bize bulaşma, tamam mı? Önce biz yarış yapacağız. Şurada mesela bir yarış varmış. Hadi gidelim. Hadi gidelim de onu yapalım. Gecesine baksanıza arkadaşlar. Çok hoş ya. Oyunun gecesi çok hoş. Uf, arabada. Nerede bu yarış be? Buradan mı döneceğiz? Tamam. Büyük yolun üzerinde. Çok güzel sesi var arabanın ya. yüz kırk istiyormuş. E bunu rahatlıkla, gönül rahatlıkla, rahatlığıyla alırız bunu. Tokatlarız ya. Çok rahatlıkla alırız bunu. Biraz daha zoru varsa onu yapalım. Bunu halledelim de. Evet, yarışımız başlıyor. Hadi gidiyoruz. Bunları alırız ya. Bunlar kebap bizim arabaya göre ya. E madem hızlıca bunu alalım da biz gidelim şeye arkadaşlar. Bir sonraki yarışa. Aa, zorlayacaklar gibi ha. Bak sen, kaçıyorlar bayağı. Bence çok da hava atmasaydık o kadar da dediğimiz kadar kolay olmayacak gibi ya. Nissan'a bak nasıl gidiyor. Önümüzdeki de bayağı iyi gidiyor. Ama gece karanlık olduğu için arabaya parlak renk ekleyebilirmişiz arkadaşlar. Işıklarda yansırdı ya, çok güzel olurdu. Aç oğlum bir nitro ya. Bu çocuk çok canımızı sıkacak herhalde. Çekil lan. Seni oraya tıkacaktım ama tıkamadım maalesef.
Bak sen ya. Nereye gidiyorsun oğlum? Kornam nerede? Oha. Çok boktan bir korna olmuş ya. Duyulmuyor bile. Aa, için içine aynasızlardan mı girecek? Şurada bir aynasız durduğuna göre. Oğlum. Evet. Geçtim gidiyorum vallahi ya. Bir anlık polis. Mister aynasıza gözüm takıldı. Daldım oraya. Hop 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 hop. Sakin şampiyon. Aynen böyle. Şurada keskin bir viraj var. Hop. Geliyor mu lan? Vallahi manyak bir şekilde geliyor. Ben bunları çok rahat tokatlarız dedim ama baya sağlammışlar ya. Güzel güzel. Oyunun beğendim bu şeylerini ya. Gece grafiklerini çok beğendim. Aslında araba hızlı olsa oradan bu çekine uçardık. Hop hop hop, manyak manyak. Evet, işin içine aynasızlar da girdi.
I'm chasing after a three seventy Z Nismo. Gonna make him take the bus home.
Belli oldu bu. Oğlum sen ne yapıyorsun lan?
Chase mode activated. Feel free to join the party.
Sen nereye? Hayırdır? Ne ayak? Hayırdır? Evet, şimdi polislerden kaçma zamanı. Şimdi tamam, aynasızlardan kaçtık mı yani? Haritada bizi aramıyorlar mı? Ha, şurada şey varmış. Alayım ya. Neredesin lan?
Calling off the pursuit. Driver gave us a slip.
Copy, Control. Let's get out of here.
Evet, alayım bunu da. Vallahi bizi arıyorlar şu an. Evet. Şimdi lobimize gidelim. Evimize, garajımıza. Niye garaja geç gidemiyor muyuz? Aha. Gece fast travel yapmak garaja yasak mı ki? Wow. Gece garaja fast travel yapamıyoruz. İlginç. Mister Memur Beyler devriyede olduğu için mi? Aman takılma. Bak bizi arıyorlar. Yarış yaptık ya. Vay be, ne kadar gerçekçi olmuş polisler ya. Çok hoşuma gitti. Oyunun polis olayı, pol-, polis olayı çok hoşuma gitti ya. Vay be, gerçekçi.
Şimdi arabayı kullanmadan fast travel falan yapamıyoruz. Evet, geldik zaten. Girebiliyor muyuz? Tamam. Gelince girebiliyormuşuz. Hadi geceyi sonlandırdık arkadaşlar.
Yeah. Maybe you need to get some sleep.
Evet, bakın parçalar açıldı.
Looks like you can buy some fancy new parts now.
Gördünüz mü? Evet, yeni parçalar açıldı. Artık bir sonraki bölümde yeni araba aldığımızda takacağız. Oo, baya parça. Ne yaptın abi sen ya? Baya parça açılmaya devam ediyor. Araba falan? Oha, ne kadar parça açıldı. Evet arkadaşlar. Parçalar açılmaya devam ediyor. Ben bölüm burada sonlandırayım hafiften. Bakalım bir şey açılacak mı ekstra? Yok. Burada bitti galiba. Değil mi? Evet. Gördüğünüz gibi birçok parça açıldı arkadaşlar. Bölüm burada sonlandırıyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.